Coinland YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere CHERRYSWAP I F O test aktivitesine nasıl katılabiliriz onu göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, CHERRYSWAP O K X Test Chain üzerinde hizmet veren, adından da anlaşılacağı gibi bir merkeziyetsiz borsa Yield Farming projesi. Bunlar yedi Nisan, yani dün yayınlamış oldukları bir duyuruyla I F O test aktivitesini başlattıklarını belirttiler. Bizler bu I F O test aktivitesine nasıl katılacağız sizlere onu göstereceğim. Bu I F O test aktivitesine katıldıktan sonra arkadaşlar, CherrySwap'ın mainnet işlemleri tamamlandıktan sonra bizler whitelist'te yer alacağız. Ve bu whitelist'te yer aldığımız için ön satıştan yararlanmış olacağız arkadaşlar. Bugünkü yapacak olduğumuz işlem bize bu yararı sağlayacak. Biz de eğer bu ön satışa katılabilirsek arkadaşlar, Cherry'leri ucuza alıp daha sonra burada kar ile satmış oluruz. Dilerseniz hemen bu I F O test aktivitesinin nasıl yapılacağını sizlere göstereyim. CherrySwap sitesine geldim arkadaşlar. Bakın, burası ana sayfa kısmı. Daha önce bizler burada airdrop işlemlerine katılmıştık. O zaman henüz kanalımız yoktu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an için bir Cherry'nin fiyatı üç yüz otuz bir dolar seviyelerinde. Şimdi buraya geldim arkadaşlar. Buradan I F O'ya tıklıyorum. Arkadaşlar, CherrySwap'ın I F O test aktivitesi sayfasındayım. Burada kampanyanın ne zaman sonlanacağı bilgisi yer almakta. Bakın, yirmi saat kırk bir dakika sonra diyor. Muhtemelen siz bu videoyu izlediğinizde buradaki süre daha azalmış olacaktır. Benim burada yapmam gereken işlemler şu. Şurada bakın Contribute kısmı var. Burada arkadaşlar Cherry O K X Test Chain Liquidity Pool'a ben ne yapacağım? Ben buraya likidite oluşturacağım ve bunu buraya yatıracağım arkadaşlar. Bu işlemleri yapabilmek için MetaMask'ı kullanacağım. MetaMask'ta da bakın arkadaşlar, O K X Test Chain'in seçili olması gerekli. Öncelikle ben buradan Exchange kısmına tıklıyorum.
Ben buradaki O K T'lerimle arkadaşlar Cherry alacağım. Ve mevcut tutarımın yarısına Cherry alacağım. Yarısını O K T olarak tutup bir likidite havuzu oluşturacağım. Bu havuzu da gidip I F O test aktivitesi sayfasında oraya yatıracağım arkadaşlar. Böylelikle bu işlemi tamamlayıp CHERRYSWAP I F O test etkinliğine katılmış olacağım. Eğer sizin hesabınızda yeteri kadar O K T yoksa bakın buradan Discord sayfasına girip buradaki daveti kabul edip MetaMask'taki O K X Test Chain ağınıza test O K T'leri talep edebilirsiniz. Bakın burada adresiniz var. Burada daveti kabul edip adresi gelen sayfaya kopyaladığınızda hesabınıza yüz O K T tanımlanacaktır. Daha önceki videolarımızda da zaten bunun nasıl yapıldığının bilgisi mevcut. Şimdi benim hesabımda yüz doksan bir O K T var. Ben bu yüz doksan bir O K T'nin bakın doksan bir O K T'si ile ne alacağım? Cherry alacağım arkadaşlar. Buradan da Cherry'yi seçiyorum. Cherry'yi seçtim. Benim doksan bir O K T karşılığında yüz kırk dokuz nokta üç yüz kırk altı Cherry alacağım bilgisi var. Ben bunu bakın swap'a basıp kabul ediyorum. Onayla diyorum arkadaşlar. İşlem gerçekleşti. Gördüğünüz gibi benim buradaki Cherry hesabıma da bu yansıdı. Şimdi liquidity kısmına geliyorum. Bu liquidity kısmından Add Liquidity diyorum arkadaşlar. Buradan üst tarafta Cherry olacak. Alt tarafta arkadaşlar O K T olacak. Şimdi ben Cherry'yi seçmem lazım. Bakın yüz kırk dokuz nokta üç yüz yirmi Cherry karşılığında benim, benim yüz kırk dokuz Cherry'm karşılığında yaklaşık olarak doksan O K T'm ne yapacak arkadaşlar? Bu liquidity'nin oluşturulması için kullanılacak. Buradan supply'e basıyorum ve confirm supply diyorum. Bakın bu işlemi de bizler başarıyla gerçekleştirdik. Şimdi I F O sayfasına gidebilirim. I F O sayfasına geldim arkadaşlar. Burada Contribute'ye basıyorum arkadaşlar. Şimdi benim hesabımda yüz üç nokta dokuz yüz ellilik bir C O K T Liquidity Pool var arkadaşlar. Ben buradan Max'a basıyorum bakın. Max'a basıp Confirm diyorum.
Gördüğünüz gibi benim burada ne oldu arkadaşlar? Onay işlemim gerçekleşmiş oldu. Ben daha öncesinde de buraya bir likidite oluşturmuştum arkadaşlar. Sizlere anlatmak için yeniden bir likidite pool'a ekleme yaptım. CherrySwap'ın bu test I C O etkinliği bu şekilde arkadaşlar. Buradaki işlemleri başarıyla yapan arkadaşlar ilerleyen günlerde mainnet'inin açıklanmasından sonra whitelist'te yer alacaklar ve onlar da bu cherry'leri ön satışına katılma hakkı kazanacaklar arkadaşlar. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basın, kanalımıza abone olun, yorumlar kısmından bizle etkileşime geçin arkadaşlar ve lütfen kanalımızın bildirimlerini açmayı unutmayın. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.